Buğra.
Benimki de Buğra.
Bülent.
Benim de Bülent.
O zaman herkese beş. Şehir?
Balıkesir.
Benim de Balıkesir.
<laughs> Bursa.
E, ben de Bursa. Aşkım ya.
O zaman tekrardan herkese beş.
Bitki?
İki.
Bezelye.
Merhaba çocuklar.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Pek iyi değilim. Size Selena ile ilgili bir haber vermeye geldim.
Ne oldu ki Selena'ya?
Kötü bir şey mi oldu?
Paniğe gerek yok. Selena iyi. Bir kaza yaptı sadece.
Ne kazası?
Kaza mı?
Arabayla Fitnat hocanıza çarptı.
Ne?
Peki şimdi neredeler?
Fitnat hocanız iyi. Maalesef Selena'dan şikayetçi oldu. Selena şimdi hapiste.
Hapiste mi?
Ama nasıl olur?
Fitnat hocanız Selena'nın bu kazayı bilerek yaptığını düşünüyor.
Ama hanım ağam böyle şey yapmaz ki, değil mi?
Bunu biz biliyoruz. Ama kameradaki görüntüler ortada maalesef. Size isterseniz çıkışta benimle Selena'yı ziyarete gelebilirsiniz demek için uğradım.
Tabii geliriz. Hanım ağama destek olmamız lazım.
Tabii ki geliriz.
Tamam, çıkışta görüşürüz o zaman.
Tamam, görüşürüz Burak hocam. Ben de çocukları alır gelirim.
Tamam Sanayi.
Arkadaşlar, Burak Hoca'nın morali sıfır.
Ne oğlum, adamın morali tabii bozulur. Selena hapse girmiş. Şimdi Selin girse...
Allah korusun abicim ya. Niye Selin hapse girsin? Leyla girsin hapse.
Niye Leyla giriyor ya? Allah Allah.
Ya şimdi gerçekten hiç sırası değil yalnız.
Düzelir. Hanım ağam kuvvetlidir. Dimdik karşımıza çıkar. Siz de dik durun çocuklar. Dik durun. Hadi bakayım. Düzelir. İnşallah.
Selena. Selena.
Ay yok, nerede kuzum? Nerede Fitnoş'cum? Yani varsa yoksa işi, inanır mısın? Geçen gün eve bir geldi. Ne yapmış dersin? Solaryuma girdi. Ay bir yakışıklı olmuş, bir kıskandım kendi kendime sorma. Böyle geceleri mutfağa gidip atıştırmalar falan da yok artık. Ay Fitnat, kesin beni aldatıyor bu adam. Kesin hissediyorum. Çok fena rencide oluyorum. Çok üzülüyorum. Ha, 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 ha. Orta yaş bunalımı mı? Yok canım, ne alakası var? Ki kedicikli pijama. Yo hayır, onlar yok üstümde. Saçımı da oynamıyorum canım, nereden çıkardın? Ay Fitnatçığım, konuyu değiştirelim ister misin? Ee, sıkıldım ben. Ee, Selena'dan bahsedelim mesela. Ay bu sarı çıyandan kurtuluşunu artık bir ara buluşup kutlarız değil mi canım? <laughs> Ama itiraf edeyim Fitnat, yani kendini arabanın önüne atman falan çok iyi fikirdi. <laughs> Atmadın. Ay inanmıyorum. Ya bilerek mi ezdi seni?
Ay kadındaki hırsa bak, inanamıyorum.
Aslı, Aslı.
Bacım, ay, bir, bir saniye Fitnat, ne var kızım?
Konuşmamız lazım Aslı.
Ay hayatım ben de konuşuyorum ama daha sonra anlatırsın.
Ya Aslı bir dakika dinle ne olur.
Ne?
Aslı, Müstesna'yla Kader'e söyle hazırlık yapsınlar.
Ne hazırlığı? Ay yoksa sen de baban gibi ekonomik kriz falan diye mi tutturacaksın?
Ne krizi Aslı, krizde olan benim zaten. Ozan'ın annesiyle babası yemeğe geliyorlar.
Yemeğe mi? Ay ne zaman?
Ay Aslı ne zamansa o zaman işte gelecekler. Söyle de hazırlık yapsınlar. Çok heyecanlıyım ben, böyle elim ayağım titriyor. Gideceğim, saçlarımı tarayacağım. Böyle yüzümü falan temizleyeceğim. Güzel güzel elbiseler de alacağım.
Tamam canım, alırsın alırsın.
Ben o zaman şimdi odama gidiyorum. Sen Müstesna'yla Kader'e söylemeyi unutma, tamam mı? Hadi göreyim seni.
Hadi.
<laughs> Aslı sen yine orta yaş bunalımına falan mı girdin ya? Ay.
Ne alakası var be? Aa! Ay. Aa, alo Fitnatçım, affedersin Kıvılcımla şey... Bizi mi dinliyordun? Hayır canım, ne alakası var orta yaş bunalımında... Ay ağız birliği etmiş gibi ama... Ay vallahi kırılıyorum ama bak. Kırılıyorum Fitnat, yapma işte, çok rencide oluyorum. Ekrem bir yandan, siz bir yandan.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.